Selamünaleyküm dostlarım. Bu videomda sizlere WhatsApp Plus'ın en son sürümünden bahsedeceğim. Bugün gelen güncelden bahsedeceğim. 9.45 versiyonundan bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Gelen yeni özelliklerinden de bahsedeceğim bu videomda sizlere. Videomu dikkatli izleyin. Hemen şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Videonun açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Oradan indirebileceksiniz güncel versiyonu ve linkte nasıl geçilir bu videonun sonuna ek bir video koyacağım. Onu da izleyerek linki geçebileceksiniz. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ben biraz işimden dolayı, yani yoğundu işim. O yüzden tamamıyla detaylı inceleyemedim ama incelediklerimin içerisinde size yardımcı olacağım özellikleri de var. Mutlaka videomu izleyin. Daha detaylısını da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi buna yeni gelen özellikler arasında ben sizlere Türkçe çeviriyle neler gelmiş hemen onu bir okuyayım arkadaşlar. Türkçe çeviriyi okuyayım, ondan sonra da özelliklerinden de bahsedeceğim. Gelen özellikler bunlar arkadaşlar. Telefona kaydetmeden görüntü video ön izleme eklendi diyor. Yani size birisi fotoğraf gönderdi veya video gönderdiyse telefonunuza kaydetmiyorsunuz hemen. Yani direkt kaydetmiyor. Sizin ön izliyorsunuz, ondan sonra kaydediyor. Yani isterseniz de kaydetmezsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Ondan sonra da arkadaşlar hemen durumlardan bahsedeyim. Mesela diyelim ki durum paylaştığınızda, şimdi orayı göstereceğim sizlere. Durum paylaştığınızda full yapacağım arkadaşlar o bölümü de bir saniye. Durumlara geçelim arkadaşlar. Durumlara geçtiğimizde burayı şu an flu yapıyorum sizlere bir yeri göstermek için. Burası flu arkadaşlar. Hemen oraya geçeyim. Şimdi mesela diyelim ki burada bakın ok işaretinin üstüne bir yeniden yükle ibaresi gelmiş. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Burada mesela diyelim bu fotoğraf hoşunuza gitti. Tekrar bir daha aynı fotoğrafı paylaşmak istiyorsunuz. Tekrar ona bastığınızda tekrar bir daha paylaşmış oluyorsunuz aynı fotoğrafı arkadaşlar. Yani tek tıkla aynı fotoğrafı paylaşmış oluyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu şekilde de böyle bir özellik gelmiş. Buradan hemen geri çıkalım. Tekrar ana sayfaya gelelim. Daha sonra hemen şuraya geçelim. Daha sonra diğer seçenekleri de okuyayım sizlere arkadaşlar. WhatsApp yedekleri şimdi diyor zip dosyası oluşturuldu, eklendi. Yani arkadaşlar burada şunu söylüyor. Yani mesela siz artık yedekleri çok rahat bir şekilde alacaksınız. Yani yedeklerinizi de alacaksınız. Yedekleri de geri ekleyeceksiniz. Ve varsayılan dile çevir seçeneği de eklendi diyor. Mesela WhatsApp evrensel ayarlar, daha az adım, daha hızlı çeviri eklendi diyor. Buna da hemen bakalım. Evrensel yani ayarlar, daha az adım, daha hızlı çeviri diyor. Buna bir bakalım arkadaşlar birlikte. Buradan 3 noktaya tıklıyoruz. Genele tıklıyoruz. Ayarlara tıklıyoruz. Çeviri seçeneği ayarları diyor. Buna bir tıklayalım. Bu değil galiba.
Varsayılan çeviri dili. Burada arkadaşlar. Siz de burada istediğiniz varsayılan çeviri dilini seçebiliyorsunuz ve hangi dilde isterseniz onu da seçmiş oluyorsunuz. Başka buraya bir bakalım şöyle. Burada uygulama dili zaten Türkçe arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Bir de konuşma ekranına geleyim ben. Diğer konuşma ekranından ileti yazma yeri stiline geleyim. Burada aradığım özellik yok arkadaşlar. Hemen ben tekrardan buraya geleyim. Buraya geldikten sonra da bir de görüntü video ön izlemesinden sonra kaydetme seçeneği eklendi diyor arkadaşlar. Buraya görüntü seçeneğinden sonra diyor kaydetme eklendi diyor. Yani galeriye kaydedebiliyorsunuz. Bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar şunu söyleyeyim, artık resimler telefonunuzda boş yer tutmayacak. Siz isterseniz kaydedecek, istemezseniz de fotoğraf önemli değilse galerinizde hiç yerleşmeden, telefonunuzun hafızasını hiç boşuna zapt etmeden o resmi silmiş olacaksınız. Yani kaydetmediğiniz durumda da telefonunuzun hafızasında yer kaplamayacak. Umarım bu video yardımcı olmuştur. Sizlere daha detaylı videosunu çekeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi güncel linkini açıklama kısmında bulacaksınız ve linkte nasıl geçilir videonun sonuna şimdi koyacağım. İzleyebilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar linki şu şekilde geçiyorsunuz. Linke tıklıyorsunuz. Bakın linke tıkladıktan sonra link açılacak. Link şu an açıldı. Buradan devam etmek için tıkla yazısı var. Buna tıklayacaksınız ve 5 saniyeden sonra geriye saymaya başlıyor. Bakın 5 saniye geriye saymaya başlayacak. Bitti. Linke git yazısı çıktı. Buradan linke git'e tıklayıp hemen telefonunuzun geri tuşuna basacaksınız. Linke git dedim. Telefonumun geri tuşuna bir kez bastım. Şimdi tekrar geri linke git'e tıklayacağım. Hiçbir şeye basmıyorum arkadaşlar. Bıraktım telefonu. Olduğu gibi bıraktım telefonu. Bakın gördünüz, burası açıldı. Peki buradan nasıl indireceksiniz? İndir yazısına tıklayacaksınız. Sizi buraya atacak. Gördüğünüz bu yere atacak. Buraya attıktan sonra hafif yaklaştırın. Yine de indir var arkadaşlar. Yine de indire tıklayın ve bekleyin. Bakın aşağı çıktı. İndirmek istiyor musunuz? İndir yazısı var. Eğer bu sizde, bende bu uygulama olduğu için öyle bir soru soruyor. Eğer uygulama olmazsa direkt hemen indirmeye başlar arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu şekilde indirebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.